Bu memlekette bir anlamı olmuş, bunları birileri benimsemiş. Tarlada iz olanın harmanda yüzü olur demiş atalarımız. Bizim tarlada izimiz var ki harmanımızda yüzümüz var çok şükür. Allah'ıma hamdolsun. Güçlü ama demokratik, çalışkan ama denetlenen, cesur ama şeffaf, güçlü bir liderlikte, sizin desteklerinizle güçlü bir liderlik koyduk. Bu şehri böyle yönettik ve başardık. Bu meydandan belli başardığımız. Allah hepinizden razı olsun kardeşler. Siyasi, siyasi partileri sadece siyasetten ibaret görmedik. Çünkü bu şehir bir evladına